Sevgili balıklar, bu hafta biraz daha duygusal bir hafta olacak sizin için. Özellikle tutulmanın etkisi halihazırda devam ediyor sizde. Bu da sizin aşığa aşkınızı değil de aşka aşık olan yönünüzü biraz daha ortaya çıkartacak. Özellikle duygusal anlamda eksiklerinizin daha da fazla fark etmeye başlayacaksınız. Neden hayatımda bir insan yok? Neden ben de Ayşe ya da Ali gibi hayatımda böyle düzgün, stabil bir ilişki yaşamıyorum? Neden benim hayatımda bunlar eksik diye kendinizi biraz daha eleştirebilirsiniz. Ya, eleştiri dediğimiz biten ilişkisi olan sevgili balıklar geçmişi biraz daha yapmış olduğu hataları acaba bitirmese miydim diye ilişkilerini kendilerindeki olan e, iyi ya da kötü hata yaptım mı yapmadım mı, iyi yönüm neydi deyip biraz kendini eleştirecek. Eleştirdiğimiz bu. Çünkü Satürn geri harekette başladı. Geçmiş ilişkini bile sorgulayacaksın. Ta oralara kadar bile gideceksin sevgili balık. Çünkü duygusallığın had safhada. Ama ve lakin aslında bu dönem içerisinde karşına çıkan e, kişilerin, belki de bazı balıkların hayatına bir adayları belirledi, belirlendi bile. Hayatına birilerinin girmek isteyişi bile gündemde olabilir. Satürn geri hareketinde geçmiş ilişkinde yapmış olduğun hatayı bu ilişkinde yapma diyebilir sana. Geçmişteki ilişkine benzer kişiler çıkmıştır. O yüzden korkuyor olabilirsin. Ama Satürn bu dönem içerisinde inceleyip sık dokuduğunu görürse ve karşındaki adayın da doğru olduğunu bilirse Satürn bu ilişkiyi öyle bir pekiştirir ve uzun zamana da yayar. Bunu da unutma sevgili balık. Çok fazla bir şey yapmana gerek yok aslında. Yapman gereken tek şey önce ne istediğini bilmek, gezegen hareketlerinin sana yardım edip etmediğini bilmek. Çünkü yükselenin ve ay burcunda bu konuda çok etkin olacak. Diğer videomuzu izlemeyi sakın unutma ve bu e, haritanı da kendin belirledikten sonra üç elementin de aslında senin hayatında ne kadar etkili olduğunu gördükten sonra bence haritanla birlikte sen de yönünü, yolunu çok iyi belirleyeceksin sevgili balık. Hem aşk hayatını hem iş hayatını bu dönemde düzene sokabilirsin ama duygusallığa çok fazla yer vermemeni de tavsiye ediyorum sevgili balık burcu.